Basına ve kamuoyuna. Hasta mahpus Kerim Altınmakas serbest bırakılsın. Hapishanelerdeki hak ihlalleri salgın sürecinde giderek artmış, artan işkence, kötü muamele, tecrit uygulamaları mahpuslar için hayatı dayanılmaz hale getirmiştir. Bununla beraber salgına karşı önlemlerin yetersizliği, hatta salgının yayılmasına imkan yaratan uygulamalar nedeniyle hapishanelerdeki vaka sayıları her geçen gün artmakta, mahpusların sağlık hakkı yanında yaşam hakları da ağır risk altına sokulmaktadır. Mahpusların sağlık ve yaşam haklarının korunabilmesi için temizlik kitlerinin mahpuslara ücretsiz verilmesi, yeterli beslenme imkanlarının sağlanması, tedavi hakkına erişim önündeki engellerin kaldırılması, hücre tipi ya da kalabalık karantina uygulamalarına son verilmesiyle birlikte salgının etkileri, alınan önlemler, hasta ve vefat sayıları konusunda kamuoyunun düzenli olarak bilgilendirilmesi, risk altındaki mahpuslara aşı önceliğinin sağlanması, salgın sürecinde ağır hasta ve risk grubunda bulunan mahpusların serbest bırakılmaları gerekmektedir. dört yüz altmış beşinci F oturmasında bu hafta İzmir Kırıklar bir nolu F tipi hapishanesinde tutulan Kerim Altınmakas'ın durumunu sizlerle paylaşacağız. Ailesinin verdiği bilgiye göre on yedi Ocak iki bin yirmi bir tarihinde tutuklanan ve halen İzmir Kırıklar bir nolu F tipi hapishanesinde tutulan altmış beş yaşındaki Kerim Altınmakas tutuklanmadan önce kalp krizi geçirmiş, yapılan anjiyoda damarlardan birinin yüzde yüz, diğerinin ise yüzde seksen tıkalı olduğu saptanmıştır. Öncesinde prostat ve fıtık ameliyatı olan Altınmakas'ın omur kayması, hipertansiyon, yüksek kolesterol, diz eklemlerinde sıvı kaybı, astım, bronşit, kalın bağırsakta kitle rahatsızlıkları nedeniyle düzenli kontrol ve tedaviye ihtiyacı bulunmaktadır. Ancak pandemi nedeniyle gerekli kontrol ve tedavileri yapılmamakta, bu durum sağlığını ve yaşamını tehdit etmektedir. İnsan hakları savunucuları olarak Kerim Altınmakas ve tüm diğer hasta mahpusların Covid on dokuz salgının yarattığı ağır riskle gözetlenerek tedavi ve sağlığa erişim haklarının korunması amacıyla tedavileri sağlanıncaya ve salgın riski son buluncaya kadar cezalarının infazına ara verilmesi, serbest bırakılmaları için yetkilileri göreve çağırıyoruz. Kerim Altınmakas serbest bırakılsın. Hasta mahpuslar serbest bırakılsın. Tedavi haktır, engellenemez. İnsan Hakları Derneği İstanbul Şubesi Hapishane Komisyonu.